Merhaba arkadaşlar. Ben Oktay.
Ben de Baran.
Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Bugün sizinle The Darkness 2'ye başlayacağız. Evet, bu yeni serim olacak. Oyunun hikayesi bayağı iyi. Yani İngilizcemi yettiği kadarıyla çevirmeye çalışacağım. Oyunun Türkçe yaması yoktu. Araştırdım, bayağı bulamadım. Eskiden yapmışlar da işte linkleri minkleri kırılmış. Bulamadım. O yüzden şimdi böyle başlayacağız. Oyunun hikayesi... Bir dakika, bir kayda bakacağım. Oyunun hikayesi gayet güzel. Böyle hikaye serilerine ben bayılırım. Daha önce bu oyunu galiba ben demo sürümünü Xbox'ta oynamıştım galiba hatırladığım kadarıyla. Zevkliydi. Yani öyle hatırlıyorum. Hadi bakalım başlayalım. New game. Ne diyor bu? Tag. Bana hikayeyi anlat. <laughs> Bana <laughs> dövüş ver. Fight ver. Give me challenge. <laughs> Şu komikmiş. Neyse. Biz tag'dan devam edelim. Bana hikaye anlat kısmından. Continue parla. Bu arada oyun bayağı karanlık, o yüzden %75 parlak görsek güzel. Yok, izlemek istemiyorum. İzlesek mi? İzlesek mi? Yok ya, geç. Geçelim.
Right around the time he died, my father said to me, he said,
Aa, dur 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 dur. Alt yazı yok. Alt yazısız oyun olmaz. Tamam.
"Jackie, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try." I didn't really know what he meant back then.
Anlamadım.
See, there was something inside me, something terrible, waiting to get out.
Oyunda bu arada biraz şey var.
And when it did, it made me watch the only thing I ever cared about get her brains blown out right in front of me.
Şey demişim. Çizgi romanımsı grafikleri var. Gayet hoş grafikleri, tatlı böyle. Gölgelendirmesi falan çok hoş oyunun.
Then it gave me the power to make things right. The kind of stuff you only see in your worst nightmares.
Bizim kontrol edemediğimiz bir gücümüz var arkadaşlar. Bunu birazdan göreceksiniz.
The killing only made it stronger, harder to control.
Bak, kontrol etmesi zor falan diyor zaten.
Eventually, I found a way to bury it.
But ever since, it's been trying to get back out.
Başladık. Karımız ölmüş galiba bir kazada.
It calls itself the Darkness.
Kaza ya da biz öldürmüş de olabiliriz. Tam olarak bilmiyorum oyunun hikayesini. Hiçbir yerde Türkçe açıklama veya başka bir şey yoktu.
Jackie, it's good to see you. Come on in.
Geleyim.
Hiya, Vinny. How's your family?
Which one?
<laughs>
Hey, Jackie, check out the rack on the brunette to your right.
Bak grafikleri o kadar tatlı ki oyunun ya. Aa, dönebiliyorum. Güzelmiş. Başka bir şey yapacağız mı?
No, no, your other right.
Tablo güzelmiş.
That's his left, dipshit.
Hey, Jackie, check it out. They put up a picture of your dad. He was a good man, your father. Good man. Well, look, this ain't no time to be depressed.
Baba niye adam mıydı dedi yoksa bana mı öyle geldi?
Come on, boss. They got your usual table ready. The twins are waiting for you.
Terrific.
Hey there. Hey, yo, Paul, you got you them tickets to the game.
Burası benim mi?
My treat.
Anlamadım ki.
All right, take care.
Patron falan diyorlar da.
Joey, what's what? Oh, Mr. Galvani, nice to have you back in town.
Galiba burası benim ya. Oha, o ne?
Oh, Billy, how you doing?
O iş.
Not bad.
<laughs> Aynı tepkiyi verdi.
Hey, waiter, I'll take this to go.
Şu da fena değil bak, gidiyor.
Oh, sorry about that, Gaston.
Ya yavaş ayı. Bu ne? Kardeş?
Here you go, boss.
Kardeş burası benim mi? Teşekkür ederim.
Bon appetit.
Merhaba kızlar.
Hi, Jackie.
Hay hay.
Remember us from the Candy Club?
Evet.
Well, do you? Sure he does.
Siz ikiz misiniz?
Trust me, ladies. I wish I did.
<laughs>
Allah! Ne oldu lan?
Oh, shit! Jackie, get down!
Lan? La oha! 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 Darkness 2. Başladık. Başladık. Ne oluyor?
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Ne oldu lan ayağıma?
You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this.
Tamam, beni sürükle.
Keep these guys off our ass.
Ben de senin kıçını koruyayım peki. Oha, ayağıma ne olmuş lan? Oha oğlum. Nereden ateş ediyorlar? Ne oluyor? Come to dark ne? Bir yerden beni tarıyor. Ya sen misin ya? Ne oluyor? Ölün. Öl. Başka var mı? Yok. Şu an alt yazıları hiç okuyamıyorum. Siz okursunuz bir şey anlarsanız. Kendi adamıma sıktım yalnız ben az önce. Önüme geçti salak gibi. Taranıyorum. Motherfuckers! Oha, adamın kafayı ayze düştü. Merhaba. Gerizekalı.
O ne lan? Çek beni, çek çek. Abi ne yavaş sürüklüyorsun ya. Oha ya. Ağzımıza girmeyen kalmadı ya.
Hold on a sec. Hold on. Gotta catch my breath.
Oğlum ayağıma ne oldu lan? Oha ya.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Oha.
Oh, Jesus Christ.
Adamı vurdular yalnız. Ben olsam ölmüştüm. Öldü mü bu?
My boss, listen to me.
Sen nasıl ölmedin oğlum? Seni taradılar.
See the kitchen from here. We can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up.
All right. Let's go.
Oğlum ya. Bu arada sağ tıkla sol silah ateş edebiliyorum. Sol tıkla da sağ silah. Çok acayip bir kontrolü var oyunun.
Almost there.
Ne oldu, mutfağa girdik. Oğlum kışıkmaza girmeyeydik ya. Tarıyorlar işte al.
Oh, Jesus. I smell gas. Hurry up, Vinny.
Gaz kokuyor. Gaz. Gaz.
They're in there.
Gaz.
That does it. Quick, give me a lighter.
Oğlum gaz lan. Patlamayalım bak.
Burn in hell!
Yan diyor. Abi Allah belanızı versin, yanacağız ya. Molotof attı oçe. Oçe. Ne oldu, yükleme girdi. God skills elegant. Provided to Dolph mu?
Use my power or die.
Evet bak şu an özel gücümüzü kullanmamızı istiyor. Diyor ki asla asla bir daha kullanmam.
Never again, you son of a bitch. I am your salvation.
Irıspı çiziyor diyor. Ben sana aidim filan diyor.
Stronger than his father.
Bu da bizimle dalga geçiyor işte.
Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker?
Küfür etme. Delirtme beni.
Come on, come over here.
Geliyorum lan, bekle bekle.
Got something for you.
O ayak bir düzelsin, ne yapacağım sana?
Embrace the darkness, Jackie.
Bak şu an yapacağım onu ya. Ne oluyor? Niye olmuyor?
You need me.
You need me diyorsun da kardeş, seninle ben nasıl kullanacağım?
You want me, Jackie?
Kardeş nasıl kullanacağım? Bana tuş ver. Kardeş adam beni vuracak lan. Oğlum bug mı bu? Aa vurdu adam beni.
Embrace the darkness.
Abi are you ciddi ya.
It's my power or die.
Ya gücümü kullan ya da öl diyor da kardeş.
Never again, you son of a bitch. I am your salvation.
Dünyanın en saçma bug'ını falan yaşıyorum ya.
Stronger than His father. Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker?
Geliyorum lan, bekle. Yine aynı bug olmasın lütfen.
Come on, come over here. I got something for you.
Embrace the darkness, Jackie.
Abi böyle bir seslendirme olamaz ya. Çok güzel değil mi? Aha oldu. Besleniyorum lan. Aa. Fuck tabi fuck. Ne oldu lan? Gördünüz yaratığı. Ağzınız yüzünüz kaydı değil mi? Gerizekalılar. Adamı parçalarlar. Adamı parçalarlar. Adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Ayağımı da iyileştiriyor bu. Güzel. Güzel.
Jackie?
Tamamdır.
Is that you?
Kontrol bende artık. Evet benim kardeş. Konuşalım seninle.
What the fuck just happened, Vinny? Who hit us?
I don't know, boss. I don't know. After the explosion, I saw some guy with a limp. He had some weird-looking fucks with him. Nobody I recognized, though.
Where'd that piece of shit go?
Tamam tamam ben hallederim.
Oh, they headed down the alley. The rest of our crew's out front, so you can meet up with them on the street. I'll be right there.
Tamam hallederim.
I just need to get my wind back.
Tamam.
The rest of the guys are out on the street, boss.
Ne diyor? Objeleri görmek için backspace.
Head down the alley and meet up with them.
Tamam oraya mı gideceğiz?
Screw you, Jackie!
Neyi alacağım ki? Neyi taşıyacağım? Al. Bunu mu fırlatıyorsun? Oha! Oha! Oyun bayağı iyi. Oyun bayağı iyi oyun. Oyun bayağı iyi. Ne diyor? Basic slash yapmak için orta tuşa bas. Ah. Oo, iyiymiş lan bunlar. Adamı bildiğin astım oğlum. Kafadan soktum bu şeyi, tırmığı. Girdi duvara, adam heykel gibi kaldı burada. Devam edelim. Ne diyor? Orta tuşa basıp yukarı aşağı mı scrolllayacağım? Yok, böyle mi yapacağım? Aynen. Güzelmiş.
Got something for you!
Oy. Oo. Oo. Silah. Silah vardı sende. O kemik mi? La bir git manyağa bak. Use the jump. Kullan Allah.
Oh, I love this song. Come on.
Ne bu? Karımız değil miydi o?
Jenny? Hey, wait!
Ne oluyor? Lanet olsun dedi de. Lies, yalanlar mı dedi? Ne dedi? Destroy. Kıracağız mı bunu?
Oyunun kontrolleri bayağı iyi ya.
Yeah, some town. I don't know, a big explosion.
Ne yapacağım bunu?
They probably heard it in Kansas.
Execute. Oha. Oha. Oha, bayağı iyiydi lan.
You're dead, Estacado!
Gel buraya. Niye vuramıyorum? Niye vuramıyorum? Ne diyor? Obje fırlat diyor. Ver. Ah. Öldün mü sen şimdi? Hayır. Bunu ver.
Please, Mary, Mother of God!
Geber. Oo, silahları uzaktan alabiliyorum. Güzelmiş.
It's Estacado! He's still alive!
Ne oluyor? Fight dönecek şimdi.
You motherfuckers are gonna pay!
Oğlum bayağı iyi lan. Ben böyle bir oyun görmedim ya. Vurduk herkese. Devam ediyoruz. Şurada biri var. Ölür müsünüz beyler? Ne oluyor orada? O da öldü. Başka ne kaldı? Şu var. Doğal alalım ya. Doğal candır. Ama böyle de... Oy, iyi vurdum ha. İşte CS skills bunları. Hep counter'dan. Ne oluyor? Bina patlıyor. Oha. Oha. Peki niye her şey bana oluyor? Niye her şeyi ben yaşıyorum?
You again. I was wondering when you were gonna show up.
Tekrar sen yukarıda kim? Bana yardım edecek herhalde.
I got Estacado. He's over here. You're not so tough now, are you?
Oo. Oho. <laughs> Bayağı iyi lan. Seni sevdim çocuk.
Hello, monkey. It's been too long.
Merhaba maymun diyor.
I'll pass, but thanks for the help.
Sensin maymun, manyağa bak. Ay pislik. Leş.
What's that smell?
You tell me. I came from your noggin. Or you forget that already?
Bizim bir arkadaş var Muhammed diye. O da böyle sürekli osuruyor gerizekalı. <laughs> O geldi aklıma bir an. Neyse devam edelim. Onu mu takip edeceğiz? Tamam. O uzay aldım yerden yalnız. 4'e basınca ne oluyor? Oo, doğal. Abi oyun bayağı iyi. Uzi ile şeyi aynı anda kullanabiliyorum. Kıralım kapıyı. Kırdık. Tamam, yürü geleceğim. Yürü geleceğim. Abi şu tipe bak, koşuşa bak ya.
Ne diyor? Darkness güçlerimiz, karanlık güçlerimiz varmış. Onları geliştirebiliyormuşuz buradan. Şimdi kalp yemeği etkinleştirecekmişiz. Ne işe yarıyormuş bu? Ha, canını mı alıyormuş? Öyle bir şey yapıyormuş. Başarım geldi. Jackie's Got Talent. Got Talent. Tamam. Ne yapacağım? Oha lan. Adamın kalbini alıp yiyor bildiğin. Güzelmiş. Nasıl açacağım bu kapıyı kardeş? Ne yapıyorsun?
Do me a favor. Let's see if you can open that box up there.
Ha, doğru. Elektrik çarpmasın bu salağa. Oha, çarpıldı adam bayağı. Neredesin lan? Nereye gittin lan? Allah. Ölüyorum. Yok, ölmüyormuşum. Ben bunu bununla dövsem olur mu? Kalbini yiyeyim şimdi de. Ne oluyor ya? Ben direkt kafalıma hayvansal bir giriş yaptım şuraya şu an. Ölmesem iyidir. Çok mu ayı gibi daldım ya? Bayağı hayvansal daldım galiba ya. Ye ye kalpleri ye. Ne kaldı? Gelin buraya. Oba. Ama oyun bayağı iyi. Oyun bayağı iyi. Oyun çok iyi.
They went that way, down into the subway. Where the fuck are these niggas, Jackie?
Oyun çok iyi abi. Of, kafasını arabanın kapısını fırlattım. Ben kaçıyorum ya. Yine mi geldin lan? Bölüm bitti herhalde. Aynen. Yo, bitmemiş. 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 Devam edelim. Ne diyor? Door can't be grabbed until the light is destroyed. Bir şey olmuş da bu bilgisayar niye kastı? Kapıyı mı kıracağım bununla? Nereye fırlattı lan onu? Ne yapacağım oğlum bununla?
Ne oldu şimdi? Ha. Işıkla ne alakası vardı peki bunun? Bu ışıkta gelemiyor mu? Ha, ışıkta şey çalışmıyormuş. Can yenilenmesi falan çalışmıyormuş. Buradan geçeceğim herhalde. Geçemiyorum ki oradan. Işıkları yok mu edeceğim? Aynen. Sıkamadım. Ne oluyor lan? Lan bırak adamı. Bırak adamı. Ne oluyor lan? Beni besle diyor. Kalplerle beni besle diyor. Kudurdu. Ne oluyor lan? Ha, şeyler zarar görüyor. Şu ruhlar zarar görüyor, üstümdeki yılanlar. Işıkta zarar görüyorlar. Işık bizim düşmanımız o zaman. Biri ışık tuttuğu zaman öleceğiz yani. Bırak adamı. Bak bak, bizim maymun orada. Ver bana kalbi. Bu ışıklar sıkıntı ya. Şurada biri var. Burası bana bir tane oyundaki bir yeri hatırlattı ya. Gerçi her oyunda var böyle tren garajı da. Oo, güzel silah. Nice silah. Şunu takip ediyoruz. Yürü kardeş. Oha. Oha. Yürü kardeş yürü. Yürü, sıkacağım şimdi ağzına. Allah tren. Allah. Eziliyordum ha. Bana kalpleri ver. Biri ateş ediyor. Şu an tam bir amele gibi oynuyorum oyunu alışamadığım için. Benim silahlarım nereye gitti? Az önce elimde Uzi vardı. Allah canım yandı.
Nerede bizimki? Burada. Allah, ezeceğiz. Oha oğlum. Oha, oyun patladı. Oyun patladı. Neyse devam edelim. Ne diyor? Yani <laughs> düşmanları temizle gibi bir şey dedi galiba, anlamadım tam. Göremedim de zaten yazıyı. Tam bir metro burası ya. Ne yapıyorsun lan? Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun? Oha lan. Yok artık. Ben gidiyorum ya. Böyle iğrençlik olamaz. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ağzında tren patladı ya. Ya siz ağzınızda tren patladı. Ağzınızda tren patladı. Hala neredesin? Hala şeyin peşindesin. Beni öldürmeye çalışıyorsunuz. Beni öldürmeye çalışıyorsunuz. Sen ne yapıyorsun? Burada. Bu arada ses kayması yok. Şimdiden söyleyeyim de. Ben arada geç söylüyorum bazı şeyleri. Merhaba. Jenny.
Dance with me, Jackie.
Benimle dans et Jackie diyor. Ne oluyor?
The host will not die!
Ne diyorsun ya? Kim ölmedi oğlum? Sizi visit Johnny. Abi bir dur de bir yazıyı okuyayım. Ne oldu?
Where the hell am I?
Neredeyim lan ben? Eski anılar mı canlandı şu an? Kaç dakika oldu video? Tamam video iyi de. Ne yapıyorsun? Johnny... Aa, biz akıl hastanesinden mi kaçtık? Bu az önceki Johnny çünkü.
Johnny? Johnny fucking Powell. What are you doing here? And where the hell are we?
Ne yapıyorsun lan?
You let stupid stuff get in your head, then it gets all jumbled and weird and people think you're nuts!
Bu kafayı yemiş, bunu bırak. Bırakma.
Find me, Jake.
Seni beni mi arıyordun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum bu manyak lan, bunu vurun. Sen kimsin? Tony de bu değil mi? Bu ayı vardı girişte, bu o değil mi?
Hello.
Merhaba. Görüşürüz. Hiç konuşmayacağım seninle. Güzel hastane. Ne oluyor lan?
Oğlum bir dakika.
What the fuck was that?
What the fuck? Az önce hastanedeydim ve az önce de trenin oradaydım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Jackie, over here!
Ne burada?
Jesus Christ, Jackie, we thought you was dead.
Şişman Tony ya. Şişman Tony koymuşlar adamın adını.
What happened, pal?
Şişko Tony. Tamam çekil bir gideyim. Çekil. İyi, illa konuşacağız yani.
I handle things, like I always do. What the hell's going on, Tony?
Burada ne yapıyorsun Tony diyor.
Hell if I know, boss. Look, we gotta get out of here. You go in your limo, and I'll go ride in the car with Vinny. He busted up a couple of ribs, but he's gonna be fine.
Buradan bir şeyin çıkması lazımmış. Ben mi çıktım? Ne o?
The first time you use the darkness, it scares you.
Karanlıktaki ilk zamanım.
But once you've tasted it, you can't stop. That's all you think about.
Durduramazsınız diyor.
Like I said, it consumes you.
Biliyorum kardeş.
Every second of every day for the last 2 fucking years, I kept myself in check. Gritted my teeth and kept it buried. Oh, now it's back. And I can feel what it's doing to me.
Aynen.
So, I guess setting you up with the twins didn't go so good, huh?
Neyse beyler, ben videoyu burada durdurayım. Sonraki bölümde devam ederiz. Oyun bayağı güzelmiş. Bayağı hoşuma gitti efektleri filan. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hitman serisi gelecek, devam edecek. Onu arada üşeniyorum çekmeye çünkü montajı filan YouTube'a atması çok uzun sürüyor. 0.60 KB upload'la biraz zor oluyor gençler video çekmek. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.